Ya Karagümrük maçında bıraktığı yerde başlayan bir Beşiktaş diyebiliriz aslında. Yine oyuna çok hakim bir şekilde başladı. Rakibini yarı alana yasladı. Bütün topları kazandı. Pas trafiği yine Beşiktaş'ın elindeydi. Hatta bence Karagümrük maçından çok daha fazla net pozisyonlarda yakaladı. Yani Aboubakar'ın iki tane net pozisyonu var. Bir tane çok net bir kafa pozisyonu var. Onları yapsa belki maçı çok daha önce de çözebilirdi ama Göztepe bu ligin en iyi kontra yapan takımlarından bir tanesi. Belki çok uzun süre beklediler ilk yarının içerisinde. Bir kere net gelebildikleri dediğimiz, yani şut olarak kaleye etkili vurabilecekleri pozisyonda da Tribic'in ayağından da bir gol buldular. Tabii ondan sonra bence bu maçın yine dokunuşlarla kazanıldığını düşünüyorum. Beşiktaş adına çok önemli <coughs> değişiklikler var. Özellikle ikinci yarının başında bu kadar kapalı bir defansa karşı zorlanan Mensah'ın yerine daha o dar alanlarda iş yapabilecek Ljajic'le başladı ve bunun karşısında çok çabuk aldı. Yani Ljajic'in geriye dönmesi önemli. Bu takım içerisinde yer almak istemesi, buna karar vermiş olması. Bence bu maçta biz bunu da gördük. Aslında geçen maçta da takımın reaksiyon yarım kalmıştı.
Gol sevinci yaşadı ama yarım kaldı.
Bu maçtaki attığı gol ve takıma çok çabuk adapte olma isteği. Ya bu iyi giden işlerin içerisinde bu coşkuya ben de katılayım. Kararlılığını gördük. Bu önemli. Sonrasında oyun yine belli bir nebze, yine kapalı bir defansa karşı devam etti. Orada yine Sergen Hoca'nın bence önemli bir dokunuşu daha var. Bu sıkışık defansa karşı iki tane dar alan oyuncusu Gökhan Töre ve N'Koudou'yu oyuna aldı. Ve onlarla beraber çalım yeteneği olan, içeri doğru kat edebilen oyuncular. Orada da Gökhan Töre'nin yine muhteşem ortasıyla Aboubakar'ın yine harika bir golü. Yani onu da söyleyeyim. Çok doğru bir yere gitti ama yani o vuruşu her santraforda kendini öyle hazırlayarak yapmaz. Yani baktığımız zaman vuruş tekniği açısından da çok başarılıydı. Ya iş ondan sonra zaten çözüldü. Baktığımız zaman şöyle bir alan zaman var oyun içerisinde. Beşiktaş ikinci golü bulana kadar olan bölümde oyunun boyu biraz uzadı. Yani top kayıplarıyla beraber aslında Göztepe'nin kontraları var.
Kontralar da yakaladı Göztepe. Ndiaye ile özellikle.
İki tane net pozisyon diyelim. Bir tanesi çok daha net. Kaleciyle karşı karşıya. Ersin'in orada çok büyük bir kurtarışı var.
Muazzam bir kurtarış yaptı.
Ayakta kaldı. Yani oyuncuyu zorladı ve skoru burada tuttu. Ya şunu görebiliyoruz Ersin'cim. Beşiktaş takımı artık oyunun içerisinde oyunu değiştirebilecek çok fazla enstrümana sahip. Bazen yüksek topla çözüyor, bazen merkez oyunuyla çözüyor, bazen kanat organizasyonuyla çözüyor, bazen duran toplarla çözüyor. Çünkü bunu yapabilecek oyuncu zenginliğini takım içerisinde yarattı. Bunun altını çizelim, takım içerisinde yarattı. Yani olan oyuncuları kazanmaya devam eden bir Sergen Hoca bütün oyuncuları bu işin bir parçası haline getirdi ve herkes oyuna kaç dakika şans alırsa alsın o coşkuyla devam ediyor.
Ve hem pozisyon yaratıyor, hem oyun gücü yaratıyor, hem oyun etkinliği yaratıyor. Aslında son bölümlerde N'Koudou'nun çok daha sahne alacağı bir bölüm de var. Yani iki tane çok net pozisyon var. Biri direkten döndü. Maç o dakikalarda 3'e 4'e de gidebilirdi. Ama şunu söyleyeyim. Ya Göztepe kendi potansiyeli itibariyle bence iyi direndiğini düşünüyorum. Ama Beşiktaş'ın bu oyununa karşı ayakta kalabilmek çok zor Ersin'cim. Yani golü bulsanız dahi işte bu maçta olduğu gibi skoru tutabilmeniz için çok farklı şekilde topa sahip olmanız lazım. Beşiktaş'a karşı topa sahip olabilmek çok zor. Çünkü Beşiktaş kendi pas yapıyor. Oyun zenginliği, çok hareketliliği var. Onu hep söylüyoruz ama bir şey daha çok iyi yapıyor. Yani rakip topu aldığı andan itibaren çok çabuk baskı yapıp o topu geriye alıyor ve rakibini çok fazla pas hatasına zorluyor. Ya bugün Göztepe karşısında bunun bir örneğini gördük. Yani direnmeye çalışan, işte biraz oynamaya çalışan ama Beşiktaş'ın bu oyun kalitesinin altında da ya biraz eriyen bir Göztepe oyunu vardı.